Dostlar, video geçmeden önce bu videomuzda tam tamına bir Diamond Lock çekiliş var. Yapmanız gerekenler ise çok basit. Kanalımıza abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Ardından bu videoya böyle güzel bir like at kanka. Ardından da World Name ve Grow I D'nizi yazın ve artık kendinizi dedenize bırakma zamanınız geliyor arkadaşlar. Dünyanıza ben eğer ki kazanırsanız bırakacağım ve artık bütün videolarımda birer Diamond Lock çekiliş olacak. Yani direkt her videoma girip <laughs> World Name'inizi, Grow I D'nizi yazabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum, bildirimleri açıp açmadığınıza kadar bakacağım arkadaşlar. Ondan dolayı ona göre bütün istenilenleri yaparsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Haydi videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar, bugün sizlerle birlikte Focused Eye alacağız. I S alacağız. İkisinden biri. Aslına bakarsanız artık bu videolar gerçekten böyle bir iki bin on beşte falan kaldı. İşte Focused Eye aldım, işte yok Golden Pickaxe aldım vesaire vesaire. Ama bizim envanterimizde şu anda yüz D L var ve ben de doksan sekiz tane token var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki D L iki tane Grow token alacağım ve ardından bildiğiniz Focused Eye ile yüz D L set yapacağız arkadaşlar. Efsane olacak gibi duruyor inşallah. Ban yemeyiz yüz D L varken. Kankalar şimdi ben ekranı büyüttüm ve facecam'i küçültmeyi unuttuğum için siz aldığım yerleri görmediniz mantıken. Ee, biraz kafam karışmış olabilir. Şöyle yukarıdan size göstereyim hemen. Yani burada iki Diamond Lock'a alıyoruz. O gözükebilir mi acaba? Aynen şurada yani iki D L'ye iki tane Grow Token alıyoruz arkadaşlar. Ve ardından Focused Eye'imizi, I S'imizi almışız dostlar. Şöyle emanette burada. Hadi bakayım. Beyler biz bir soyunalım. Ee, şu Golden Pickaxe'imin durmasını istiyorum. Çünkü gerçekten Golden Pickaxe ve Focused Eyes yani böyle böyleler kanka. Onun ikisini böyle, eğer ikisi varsa zaten kesinlikle bu ikisiyle birlikte bir set yapacağız. Ama doksan sekiz tane Diamond Lock'umuz var. Biraz aç gözlü bir şerefsiz. Bu arada dostlar siz de eğer ki uğraşmak istemiyorsanız, yani dersin ki mesela ben Focus'u direkt hesap satın almak istiyorum derseniz Grow Pazar'da efsane hesaplar var ve hemen teslim ediyoruz arkadaşlar. En fazla işte bilemedim bir gün içerisinde böyle çok çok deli hesapları teslim edebiliyoruz. İçindeki untradable'ları vesaire fiyatları dahil etmiyoruz. Onlar hediyemiz oluyor. Yeri geliyor Diamond Lock vesaire de hediye ediyoruz. Ve arkadaşlar eğer ki Diamond Lock da almak isterseniz Grow Pazar'dan alabilirsiniz. Bir Diamond Lock, her Diamond Lock'ta on T L, şey on V L indirimimiz var arkadaşlar. Yani şöyle her bir Diamond Lock aldığında fazladan on V L veriyoruz. Yani yüzde onunu tekrardan almış oluyorsunuz. Şimdi doksan sekiz tane Diamond Lock'umuz var ve burada şimdi ne yapacağız? Focus ve dediğim gibi Golden Pickaxe'i kullanarak bir şeyler yapmaya çalışacağım ama ne yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. Kankalar ilk önce şuradaki itemle başlamak istiyorum. Neon West diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, Neon Nervous diye geçiyormuş. dört yüz yetmiş V L alıyorum ve direkt olarak bu arkadaş vardı. Bize öyle ufaktan geçiriyor gibi de hayırlısı bakalım. dört Diamond Lock yetmiş World Lock arkadaşlar. Şimdi bunu direkt olarak giydiğimiz zaman büyük ihtimalle bu arkadaş da durduğu gibi duracak mı? Aynen. Oo. Bir saniye.
Şaka maka rengimizi şöyle bir düzeltelim. Ee, ne yapabiliriz? Ben biraz daha açık seviyorum arkadaşlar. Ee, renk olarak yani. Şimdi bu çok açık oldu abi. Ben hiç hayatımda bu kadar oynamadım ya. Ben, ben en fazla şuna inmişimdir. Onun haricinde kesinlikle inmedim. Çok boş geliyor bana. Yani bari tamam böyle olsun. Eski rengimiz olabilir arkadaşlar. Böyle arkamızdan... Şimdi dostlar wing alacağız ve wing'i büyük ihtimalle yani kanadımızı arkadaşlar normal böyle rengimize uygun almamız gerekiyor. Şimdi bu hareket ettiğinde tamamen rainbow şeklinde ilerliyor. Yani rastgele ilerliyor. Ama dark bir şey var. Ee, nasıl diyeyim size, mesela şöyle açık bir renk istemiyorum ben. Wing olarak. Şuradaki arkadaş bunu neden daha önce gibi satıyor? Çok ilginç. Yalnız bir şey değil mi? Şu vuruşu gerçekten özlemişim. Ben e, belki en kötü yani private serverımızda tabii kullanıyorum yeri geliyor da. Yani normal Growtopia içerisinde gerçekten şu vuruşu yapmayalı bayağı bir olmuş arkadaşlar. Şöyle elini böyle koyup vuruyor. Gerçekten ona bitiyorum ben. Eskiden sırf lazerle set yapmıştım bunu. Belki dört belki beş yıl önce. Sırf lazer, bildiğiniz lazer var ya şu <laughs> neyse. Yani onunla arkadaşlar set yapmıştım. Sırf elini şöyle koyup vuruyor diye gerçekten çok deli bir şeyler. Yani Growtopia bize çok şey kattı da çok da şey aldı bizden gerçekten. Dostlar ben e, herhangi bir şu anda wing bulamadım. Saç buldum diyormuşum. E, tabi onu öylesine giydik de e, saçı şu anda bilmiyorum. Yani saçı şu anda ne yapsam ne etsem gerçekten bilmiyorum. Hani onları yavaş yavaş elimden geldiğince halletmeye çalışacağım. Ancak büyük ihtimalle normal Messi Hair'i giyerim arkadaşlar ve üstüne crown alırız. Şu bildiğiniz Challenge Crown olması lazım. Onu alırım büyük ihtimalle. Şöyle bakıyoruz. Challenge Crown'u alsak işte güzel de bir wing ayarlasak işte Diamond Shoes'tir falandır filandır. Bir türlü adam olacak gibi duruyor. Ama elimden geldiğince yani D L'yi harcayarak, yani ben mesela atıyorum yüz D L varsa harcamayayım kafasına D L'im harcayayım bitsin gitsin kafasındayım ama e, güzel bir item bir türlü bulamıyorum. Özellikle bu wing'de böyle dikkatimi çeken bir item yok. E, bir şunu düşünüyorum şu anda, büyük ihtimalle de şunu alacağız arkadaşlar. Şu Deepest Winter var ya, bunu alacağım, alacağım ya, bunu şimdi alayım deneyelim. Buradaki Deepest of Winter'ı alacağım şimdi. Ee, başka bir wing bulamadım. Gerçekten yani böyle dikkat çekici bir wing bulamadım. Hele ki setimize falan basamıyorum. beş tane tek otuz V L arkadaşlar. Şimdi burayı alacağız. Ee, aldık. <laughs> Yani çok mantıklı aynen kardeşim. Kanka burada böyle bir dandik bir bir şey oluştu şu anda. Yani ben Nervous'tan beklediğim şeyi bir türlü alamadım. Bu yani ona uydurmaya çalıştıkça ben geriye gidiyorum arkadaşlar. O yüzden büyük ihtimalle Nervous'u değiştireceğiz. Çünkü olmadı, harbiden olmadı yani bunu e, halledeceğim ama üstümüzdekini bence bir atalım. Beyler bütün her şeyi böyle artık rastgele almaya başladım. Gerçekten e, her şeyi denemek amacıyla baktık yüz D L'miz var. <laughs> Rastgele her şeyi almaya başladım şu anda. Bir tane de Ghost King's Glory alacağım. Bir önceki set dizmemde bunu almıştım ve kullanmıştım. Güzel item, hoşuma gidiyor açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. Şimdi burada bunu giyelim, bizi bir havaya... Oh. Açık konuşmak gerekirse eskiden çok fazla set yaptığım için o ara gerçekten böyle her yaptığım set böyle çok beğeniliyordu. Bayağı bir insanların hoşuna gidiyordu. Ancak şu anda pek bir şeyim yok. Evet benim diyeyim, arkadaşımıza da buradan selam olsun. Yani <coughs> Yani şu anda dediğim gibi arkadaşlar o kadar fazla bir mevzum yok, bilmiyorum ben. Ama bu cape'in ismini öğrenmem gerekiyor benim. Şimdi şuradan bir bakalım. Kankalar şimdi burada Vortex Short'u gördüm ve e, ciddi anlamda shirt müydü, short muydu, ben nasıl okunuyor? Yani bu gerçekten hoşuma bir gider gibi oldu böyle. Artık gitmiyor tabi. Anlaki diyoruz. Ha şimdi harbiden biz cape giysek bu sefer wing'imiz gidecekti. Çok saçma bir düşünceydi. O şimdi benim yeni aklıma geliyor açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. Şimdi burada bir eksik olarak ben Anges görüyorum. Yani gerçekten Anges alırsak sanki böyle ciddi anlamda bir oturdu gibi oldu set. Ee, ondan kaynaklı da yani şu an hem hava oho hay dediklerine göre arkadaşlar benimki güzel set yaptınız. İnsanlar böyle yanınıza gelince falan filan. Kardeşim şuradan Beyoğlu'na gidiyorsun. Sadece bir saç rengimiz konusunda bir ikilemdeyim. Onu da halledeceğiz gibi arkadaşlar. Saç rengimizi de yani sanki böyle pembe mi yapsak erkek rengi. O konuda bir ikilemdeyim ya. Şu anda tek bir problemim var. O da gerçekten saç rengi olmaya başladı. Şimdi bir saçımı ben bir rengini değiştireceğim. Ancak gerçekten ne yapıp ne edeceğim hakkında bir fikrim yok. Elimizdeki item sanki ya güzel, bir problem yok ancak sanki buna uymadı ya. Yani e, ben böyle bir de set yaparken çok takıntılıyım arkadaşlar. Böyle gözümde böyle kusursuzu bulana kadar elimden geldiğince tutuyorum yani onu. O yüzden elime e, şu sword'dan düşünüyorum ben. Yani bunun biraz daha güzeli vardı, bir bulayım. Yani elime şöyle bir kılıç alacağım. Bir Meta'nın kılıcı gibi bir şey lazım arkadaşlar bize. Böyle böyle tuttum böyle kelleyi böyle alacak ama. Şu item gerçekten yani eskilerin çok çok güzel bildiği bir item arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Yani Hakan'sın setinde zaten vazgeçilmez bir item olduğu için Türk kitlesi genellikle bu itemi biliyor. İsmini bilmeyebilirsiniz, o ayrı bir konu ama ya bu item çok ayrı bir seviye. Gerçekten çok çok ayrı bir seviyeydi arkadaşlar. Ondan önce geldim bir bu Ances'e geldim arkadaşlar. Bir gidelim şuradan güzel bir tane Ances alalım. Ee, ne alsak iyi gider diye düşünüyorum. Ben derim ki yeşil güzel gider. Mavi çok daha güzel gider ama dostlar gerçekten Green Anges satan kimseyi görmüyorum. Şimdi gideceğim bir tane scarf alacağım amca, ancak matte scarf değil. Kankalar bu wool scarf'a gittim. Ee, daha doğrusu bu wool'a gittim. dokuz on V L falan filan diyor. Bir de bu scarf'a bakalım. Evet, bu wool scarf'ta bulduk. Scarf'ta bulamadık tabii ki de. Geldik kankalar, bunu da aldık. Ben güzel olacağını düşünüyorum inşallah. Hadi bakalım, dur bakayım item bulursak kanka. Oh, kanka buraya gerçekten şu anda bir Anges şart olmaya başladı. Bak bir tane item bambaşka bir seviyeye getirmedim gerçekten. Getirme, dur Anges'i alalım. Beyler Blue Anges'i de aynı yirmi yedi D L dedi bu. Herhalde Golden Angel satıyor. Karıştırdı büyük ihtimalle yani, başka bir açıklaması yok. Kanka ben anlamadım. Çip krizi Green Angel'si falan mı vurdu? Yani bu ne oldu bu? Nerede bu? Harbi satış yok ya. Ma- Lan moruna kadar pembesine kadar gördüm, bunu satmıyorlar ya. Bir elim ayağım titredi, sakin olalım beyler bir saniye. Beyler daha yeni yanlışlıkla gerçekten çok çok daha güzel bir şey buldum. Eğer ki GrowPazar'dan herhangi bir Focus'u dahi almak istiyorsanız, yani Focus'lu bir hesap almak istiyorsanız arkadaşlar, En iyi uyan hair tamamen Messi Hair Brown'dur arkadaşlar. Onun harici bütün hair'lar, yani bir Grow Token'de e, şu çok güzel uyuyor. Onun harici gerçekten uyumuyor. Hangisiydi o kanka? Hemen görüyoruz onu. Bir saniye bir saniye. Tamam. Buradaki Frost Hair var arkadaşlar. Bununla Focus bir güzel gidiyor. Bir de Messi ile gerçekten mükemmel böyle apayrı bir seviyeye tırmanıyor arkadaşlar. Ben şu anda vallahi buldum. Neyse kankalar, ben vazgeçtim. Kulaklığı falan da çıkardım. İyice çok sıcak olmaya başladı. Videoyu bir an önce bitirmem gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü harbiden yanıyorum. Buradaki Blue annesi yirmi altı Diamond Lock'u arkadaş almaya çalışıyor. yirmi yediye de bunlar satıyor diye ben biliyorum. Şuradan alalım yirmi altı seksene. Trade diyelim kanka hemen. Ee, normalde almayacaktım. Yeşilini alacaktım. Diğer itemden kaynak. Dostlar dediğim gibi Crown'dan dolayı ben normalde e, Green'i almayı düşünüyordum. Ancak şu anda yani bu sete göre gerçekten bu set çok hoşuma gitti. Çok tatlı geliyor bana. yirmi altı yirmi yedi D L gerçekten iki yüz seksen <laughs> şey iki yüz yetmiş lira. Yalnız çok ayrı bir seviye oldu be kardeşim. Yani ben bu set yapma konusu bende bitmiş arkadaşlar. Yanlışlıkla bir tane shirt bulduk, onun üzerinden gittik. Vallahi mükemmel oldu. Şu anda totalde kırk dört D L falan harcamışız. Focus'a iki D L verdik zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. iki tane Grow Token'e iki, bak iki tane şey verdik. Yani onun yerine git abicim al üç yüz altmış liraya bir tane Focus hesap, bitti gitti tertemiz ya. Dostlar bu videonun bak tamamen bu videonun hatırına İlk tane, yani ilk iki tane Focus hesabını alana, yani Grow Pazar'dan iki tane Focus hesabı alacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim size, ilk iki diyeyim daha doğrusu. Ona şu arkamda gördüğünüz Wing'i hesaba koyarak öyle teslim edeceğiz. Yani e, sen mesela iki tane, iki kişiye diyelim hatta. iki kişi buradan gelirse, eğer ki bizden Focus hesap alırsa arkamdaki Wing'i belki altı D L olması lazım veya beş D L miydi neydi? beş yüz otuz aldık. beş yüz otuz V L'lik Wing'i de bir yandan teslim ediyorum. Yani elli üç V L'de size hediye etmiş olacağım onun yanında. Yani üç yüz altmış ve üç yüz altmış liraya alıyorsun. Eksi elli üç diye hesaplıyorsun abi. Direkt D L'yi de yani sana Wing'i de veriyorum. Sadece iki kişi ama fazlasını abartmayın arkadaşlar. Eğer ki sonra da dersen bana neden verilmedi falan filan. Çünkü çok satılıyor. Yani sonradan gelip bana işte yani abi ben işte hemen aldım, hızlı aldım, bana neden gelmedi? Benim bir günahım yok. Kankalar setimi beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yani ne eklenilebilirdi diye düşünüyorum. Yani elli altı D L kaldı ancak mesela gerçekten ufkum mu vizyonum mu ne bayağı bir kısıtlı benim şu anda. Hani eskiden yüz D L Golden Angel alıyorduk. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.